Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu hafta Mesut Çevik'in stüdyosundayız. on beş yirmi gündür bizi sabırsızlıkla bekliyordu kendisi. Ee, izolasyonları tamamladık, bitirdik. Kendisinden de şimdi son haliyle ilgili görüşlerini alacağız. Ee, <laughs>
Abi berbat oldu. <laughs> Direkt böyle leş gibi oldu. Eskisi daha iyiydi falan demişim. Ya şimdi ben yeni bir stüdyoya geçiyorum bu arada. İlk defa kişisel bir stüdyoya sahip oldum.
Hı hı.
on beş yıldır teknoloji sektöründeyim ama daha öncesinde Donanım Haber'de çalışıyordum. Orada bir stüdyoda çekimlerimizi yapıyorduk.
Hı hı.
Şimdi kendim kişisel stüdyoya geçince şeyi fark ettim. Yani gerçekten de iyi bir ses kaydı istiyorsan yankıyı engelleyecek profesyonel bir şekilde düzenleme yapılması gerekiyor.
Hı hı. Dokunuşlar lazım, evet.
Evet. Şimdi benim burada iki tane sıkıntı var. Birisi yankı, birisi de yolun hemen kenarındayım.
Hı hı.
E, pimapenlerde belli bir yere kadar kesiyorlar. Amacım benim neydi? Yankıyı gidereyim. Belli bir oranda da dışarıdan gelen görüntü artık ne kadar kesilebiliyorsa o kesilsin. Şu anda duvarları elletmedim. Neden duvarları elletmedim? Ben bunları boşuna griye boyamadım. Ürünler öne çıksın diye boyadım yani. Duvarlar kaplanmamasına rağmen çok büyük oranda hallettik ya. Baksana şuna. Sadece o kaplatmadığım kısımlardan, iç kısımdan bir geliyor.
Hı hı.
Onun haricinde hiçbir şey kalmadı. Çok tok güzel bir ses kaydı var.
Evet, çok, e, şimdi tabii ben kendi yaptığım işi beğenmiş gibi olmayayım ama e, <laughs> e, yani biz de birazdan tabii e, başlangıç ve son sonuçla ilgili bir videomuz da var.
Müthiş oldu falan diyormuştum. Daha iyisi olur.
Onu göreceksiniz.
Aslında ilk başını gösterelim istersen. Nasıl bir yankı var.
Olur, olur tabii öncesi nasıldı bir bakalım.
Şimdi bu öncesi hakkında bir şey söyleyeyim ben. İzlediler o kısmı.
Hı hı.
Telefonla konuşurken karşı taraf diyordu ki sesin yankılı geliyor.
Hı hı.
Yani haklısın diyordu bana.
Hı hı.
Şimdi yani çekimdeyiz. Bak iki tane mikrofon var.
Hı hı.
Oturduk karşıda konuşuyoruz kameranın.
Rahatsız olmadan çok rahat konuşabiliyoruz.
Evet yani yankıyı kendim duyabiliyordum ya artık konuşurken, o çok rahatsız edici bir şey oluyor burada çekim yaparken.
Evet. Evet.
Neler yaptınız anlatın abi. Neler yaptınız da kestiniz?
Valla anlatalım. Tabii ki şimdi e, normalde aslında duvarları da kullanacaktık bu e, ortamda, stüdyoda.
<laughs> Mesut adilik yaptı istemedi diyorsun.
E, estağfurullah. <laughs> Ama biz yine elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık.
<laughs>
İşte tavandaki panel sayılarını arttırdık biraz. Normalde daha az panel kullanacaktık ama tabii duvardaki panel sayıları azalınca bu sefer akustik malzemeyi başka bir noktalarda ya kalınlaştırmam gerekiyordu ya tutuculuğunu arttırmam gerekiyordu. O yüzden tavandaki malzemenin sayısını arttırdık. İşte perdemiz tek katlı olacaktı belki. Onu üç katlı perdeye çevirdik. Daha yutuculuğunu arttırmak için. İçerisinde elyaf olan bir malzeme var ve üç kattan oluşuyor. Yutucu bir malzeme. Onun haricinde de işte e,
Mesela benim buradaki endişelerimden bir tanesi, şimdi bir artı bir bir stüdyo bu.
hı hı.
Ve ben burada seslendirme yaparken, bir video sunumu yaparken kapıdan dışarı ses çıkmasını çok istemiyordum. Yani olabildiğince onu da kesebilir miyiz dedik.
Evet.
Kapının orada bir perde var mesela, yine sahne perdesi var.
Evet. İşte onun faydası ne? Ee, Üç katmanlı perde sesi kırıyor. Ortada bir boşluk var. Kapıdan, kapının da bir izolasyonu var nitekim belli bir oranda. E, ne yapıyor bu sefer? O hem bu hava boşluğu hem üç katmanlı perdeyle oradaki yalıtım e, sağlanmış oluyor. Yani bu televizyon ve konuşma sesleri için yeterli bir şey.
Evet, fazlasıyla yeterli.
Hı hı.
İçerideki küçük odada da yine benzer bir çalışma yaptık. Orada da duvara dokundurtmadım.
Doğru. Duvara hiçbir yerde dokundurtmuyorsun.
<laughs>
E, tabloların değerli.
Dedim duvarlara dokunmuyorsun. O rengi boşuna tutturmadım ben. Ne değerli renkse artık.
Orada şöyle bir şey yaptık o yüzden. Şimdi odanın hacmi de ufak olduğu için e, yüzeyi geniş bir malzeme seçtik. Yani bu yumurta desenli malzemelerimiz var. İşte bunların da ham maddesi iyi olan bir ürün var. Bazotek dediğimiz işte Almanya'dan ithal bir ürün. E, malzemenin kalınlığını arttırdık biraz. beş santime çıkardık ve e, oradaki yüzeysel alanı da arttırınca tabii oda küçük olmasına rağmen tavan e, akustiği çalışmış oldu bu durumda.
Evet.
E, perde de eklenince tabii o da e, akustik düzenlemesi e, belli bir oranda iyileşti tabii.
Şimdi ben her sabah canlı yayınlar kısmında mutfağa taşıyacağım canlı yayınları. Böyle sabah kahvesi tadında bir böyle gündemi değerlendirelim diye. Mutfak kısmını da elletmediğim için. <laughs> Yani bir artı bir bir yer sonuçta burası, mutfak içeride.
Bir gün bir mutfağa da belki bir perde yapabiliriz.
Değil mi yani? Aslında belki ortaya sonra ileride belki yaparız ama bu bana yeterli geldi. Ben daha fazlasını açıkçası istemiyorum yani şu anda. Daha fazlası para yok ya arkadaşlar, bunlar bedava yapmıyor.
Yani evet.
<laughs> Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Onun için tasarruflu gideceksiniz.
Vallahi,
Duvara gerek yok abi. Hani mutfağa gerek yok. Perde mi az yap falan diye. Mesela mutfağın karşısındaki duvara bir şey yaptınız orada. Yine duvara dedim dokundurtmuyorum.
evet.
Bari dediler bunu yapalım buraya.
Ya şimdi tabii e, çok boş kaldı duvarlar. E, belli bir noktada da yankılanma hissediliyor yine. Tabii siz belki çok hissetmeyebilirsiniz ama bizim kulağımıza geliyor.
Şimdi benim yaptığım düzenleme akustik bir düzenleme. Yani nedir? Sesimin yankılanmaması, sesimin olduğu gibi mikrofona aktarılması ya da kayıt cihazına aktarılması ya da bir kaynaktan sesi olduğu gibi duyabilmem için yapılmış bir düzenleme. Bu düzenlemeyi şeyle karıştıran insanlar da var.
Yalıtımla.
Yalıtımla. Yalıtım dediğiniz şey de sesinizin alt kata, üst kata, dışarıya çıkmasını ya da dışarıdaki sesin buraya gelmesini engelleyen bir şey.
Yani.
Ben öyle bir şey yapmadım. Onun fiyatı daha <laughs> yüksek çünkü. <laughs> Ama yani Arkadaşlar her şey ekonomik yani.
Vallahi bu binaları iyi yapmışlar.
İhtiyaca bağlı bir şey var. Zaten ben çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim tabii ki.
Benim için çok büyük bir sıkıntıydı. Neden sıkıntı?
Hı hı.
Video hazırlıyorum ve altına şey yazıyorlar. Abi ses ne kadar kötü.
Hı hı.
Halbuki yani anlaşılıyor işte, anlaşılıyor ama yok. İnsanlar şeyi bekliyorlar çünkü. Görüntü iyiyse sesin de iyi olmasını bekliyorlar aynı oranda. Şimdi inşallah bundan sonra öyle yorumlar almayacağız. Video hakkında konuşacağız onlarla.
İnşallah biz de elimizden geleni yaptık diye umut ediyorum. İnşallah memnun kalmışsınızdır.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu ben kapatayım bari. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.